Evet arkadaşlar. Ya ben video çekmiştim. Yanlışlıkla reklama atlayayım derken e, gitti. E, o yüzden evin geri kalanını yapacağız. Anam.
Kuzey ev, evin bitince göstersene bana da.
Aga ben sana göstermiştim ya, onun aynısını yapıyorum. Zümrüt, elmas, altınlı.
Ha. Ama bana gösterdiğinde bitmedi.
Göstermiştim de tekrar göstereyim. Şimdi üstü. Bence bu evin daha güzeli yoktur bana göre.
Bence var.
Yani var da. Mesela yapay zeka.
Benim evim bayağı iyi oluyor.
Mesela yapay zeka. Yani. Çınar. Ben sana bitince e, gösterince yani bu videoların sonunda olacak. Çünkü e, ev daha bitmiyor. Bu evin yapılısı. İçini de beyaz yapacağız. Yoksa alt katını falan, havuzunu falan yapacağız. O zaman bitecek. <laughs>
Kuzey bence havuz yapma, jacuzzi yap.
Yani istediğimi yapacağım. Ya bu ne? Ya.
Ve bitti, şimdi kapıları falan koyacağız. Ya ben kapı niye almadım? Kapı. Bu kapıyı ben seviyorum.
Zengin kapısını mı koydun?
Ee,
Here is a morph mod for Minecraft Pocket Edition nineteen
oha, elli saniye bekleyeceğiz videonun bitmesi için.
Can morph into any mob.
Aa, beklemeyecek kimseyi. Erken çıktı. Dur mesale alayım.
Arkadaşlar biz bu arada e, Cuma günü tamı tamına sekiz saat konuştuk.
He.
Aslında Perşembe.
Ben de mesaleliği koyuyorum. Ev aydınlık olsun.
Niye meşale koyuyorum ki?
E, ev aydın, aydınlık olsun.
Başka başka ışıklandırıcı.
E, yok ki.
Niye ışık lambası yok?
Yok.
Işık.
Heh.
Arkadaşlar ben evlerde genellikle fener kullanmayı tercih ediyorum. Daha güzel duruyor.
Şimdi Yesu. Ay. Toprak almayacağız ya.
Arkadaşlar ya da ben de jacuzzi yapmaktan vazgeçtim. Ben de havuz yapacağım.
Ben de evin içini tamamlıyorum.
Ama evin içi. Ama arkadaşlar ben evin içine böyle gizli oda yapıyorum. Onun içine havuz yapıyorum.
E ben ben de gizli yapıyorum.
Hamam gibi çünkü.
Yatağın altına e, ben de yatağın altına yapıyorum.
Aslında benim için pek gizli değil.
<coughs> Ah, arkadaşlar yanlışlıkla videoyu durdurdum sandım yine ya. Bir anda kayboldu video şeyi. Ben yine de istediğimi unutmuşum. Ya yine bir reklam. Aa, videoyu durdurdum. Sıkı sıkı.
Arkadaşlar şaka yapıyor.
Yolu zaten iz videoyu durdurdum desem. Benim sesimi nasıl öyle anlayacaklar ki? <coughs>
Arkadaşlar ben evin çatısını yapıyorum şu. Ama daha evin alt katını yapacağım. Acaba niye dikmişten başladım? Çünkü dağın üzerinde yapıyorum. Ve altı bomboş. Altına ikinciyi yapacağım.
Ee, ben de kapıyı koyacağım.
Ve kapıyı koyalı yıllar oldu. Aslında saatler oldu diyebilirim.
E ben de yaptım da altına zümrüt koymak için. Yatak bitiyor.
Ben daha evin içini yapmaya evim birazcık villaya benzedi.
İçine koyacağız da. Ya yine bir reklam.
Evet arkadaşlar. Bizim videomuzu, yani bizim gerçek hayatımızı görmek istiyorsanız e, bana bir aboneye ihtiyacımız var ve like'a. Aa, görüntü hayvan bitecek şimdi.
Ne?
Bekle. Anne. Üçlü şarj kablosunu getirsene. Üçlü. Arkadaşlar bekleyin. Anne. Üçlü şarj kablosu. Bekle. Evet arkadaşlar geldim. Bekleyin. Ne oldu?
Bak burada videolarım var bir sürü. Bunu gönderdim. Senin WhatsApp'ına bakarsın. Ondan sonra Galatasaray şarkısı söylemişsiniz burada. Bunu gönderdim.
Yani tamam. Bekle video. Evet arkadaşlar. Geldim. Üstümü çıkart. Şuna. Şarjım bir. Heh. Şarjı taktım. Şimdi ben
Kuzey benim telefonumun şarjı yirmi altı, o sırada benim max rahatlık seviyem.
ben sen mı? Bık bık bık. Kalkanla. Dü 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 dü.
Kuzey ben evimi odalı yaptım. Sen odasız mı yapıyorsun?
Odasız yapıyorum aga ben. Genellikle.
Ben beyaz güzel olsun diye odalı yapıyorum.
Hmm. Ben sen soruyorum. Bık bık bık.
We're going into dog mode.
Arkadaşlar vallahi de. Ev yapmak çok zor geldi bana. Normalde kolaydı da. Videoda falan yapmak. <coughs> Sinirim bozuldu. Tam da kameraya doğru yap diyor. Ba ba ba. Ya yeter kardeşim yeter ama ya. Bir tane reklam çıktı, ikincisi çıktı arkasından.
Evet arkadaşlar, Steve. Ya ben de yaratıcı modda oynayacağım, gerek yok. Olsun, totemle gezeyim. Tamam. Şimdi ne lazım? Şöyle fırlatıyor, onun is- ismi neydi? Ben bu söyleyeyim. Buzlayak mıydı? Büyük. Bekleyin. Arkadaşlar. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Devamı gelecek. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. C N M O.